Bu çalışmanın örneği Türkiye'deki birçok şehrimizde yok. Bizim şehrimizin en önemli avantajı böyle kıymetli bir başkanımız var. Bu işlere oldukça önem veriyor. Yani Sivaslı bu konuda içi rahat bir şekilde yaşamına devam edebilir.
Geldiğimiz ilk günden itibaren şehrimize özellikle karşı karşıya kalabilecek herhangi bir afet durumuna karşı nasıl hareket etmeliyiz konusunda önemli çalışmalar içerisinde girdik ve şu an çalışmalarımız da devam ediyor. Bu yapmış olduğumuz çalışmalardan bir tanesi de şu an hemen önünde bulunduğumuz Afet İşleri ve Risk Yönetimi Müdürlüğümüze ait depo alanı. Geldiğimizde şunu gördük. Bir depo alanına ihtiyacımız var. Çünkü çok sayıda malzeme alıyoruz. Bu malzemeleri koyacağımız depo alanlarımız maalesef yeterli değildi. İstedik ki hem depo alanımızı oluşturalım hem de gelecekte alacağımız malzemeler için de şimdiden bir alanı oluşturmuş olalım. Tabii bütün bunlarla birlikte hemen hızlı bir şekilde 2025 yatırım programına koyduk ve hızlı bir şekilde de tamamladık. Bugün de inşallah bu binanın açılışını gerçekleştirmiş olacağız. Allah göstermesin şehrimizde olur ya da ülkemizin farklı bir yerinde bir afetle karşılaşırız. Hemen arkadaşlarımız hazır bir şekilde malzemelerini alacaklar ve yola çıkacaklar. Bir diğer nokta, Afet Koordinasyon Merkezimiz yoktu. Şehrimize şu an itibariyle belediyemiz bünyesine bir tane Afet Koordinasyon Merkezi'ni de inşallah bugün itibariyle açılışını gerçekleştireceğiz. Şehrimizi izlediğimiz, aynı zamanda bir riskle karşı karşıya kaldığımızda toplantı yapıp o riski en sağlıklı bir şekilde yöneteceğimiz bir aslında koordinasyon merkezinde bugün açılışını gerçekleştirmiş oluyoruz. Tabii afetle ilgili geldiğimiz ilk günden itibaren bakacak olursak neler yaptık? İşte hemen çok yakın bir tarihte afet konteynerleri kurmaya başladık. Bunu yaygınlaştıracağız. Engelli kardeşlerimize afet eğitimi verdik. Onlara afet çantaları dağıttık. Bunların yanında Cumhuriyet Üniversitesi'nden çok kıymetli hocalarımızın destekleriyle şehrimizle ilgili afet acil eylem planını oluşturduk. Bu bizim seçim zamanında da söz vermiş olduğumuz bir çalışmaydı. Bu çalışmada Afet İşleri ve Risk Yönetim Müdürlüğümüze teslim edildi. Ben çok kıymetli hocalarıma da ayrıca teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Belediyeden gönüllü ekipler oluşturduk. Bu gönüllü ekipler AFAD tarafından şu an itibariyle kentsel aramalarda müdahale amaçlı akreditasyon belgesini aldılar. Bu açıdan da Türkiye'de ender belediyelerden birisi olduk. İtfaiye ekipmanlarımızı güçlendirdik. Afet İşleri ve Risk Yönetimimizin ekipmanlarını güçlendirdik. İnşallah güçlendirmeye de devam edeceğiz. Ben öncelikle bu açacağımız bugünkü depo alanımızın şehrimize, belediyemize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Tüm emeği geçen ekip arkadaşlarıma da teşekkürlerimi sunuyorum. Hayırlı uğurlu olsun.